Seyyah oldum, pazar pazar dolaştım. Bir tüccara satamadım ben beni. Koyun oldum, kuzuyla meleştim. Bir sürüye katamadım ben beni, ben beni, ben beni, ben beni, ben beni, ben beni dost. Ben beni, kendimi, canımı, özümü. Ben beni, kendimi, canımı, özümü dost. Dostlar beni bir kazana koydular. 40 yıl yandım, daha çiğdir dediler. Ölçeğimi dirhem dirhem yediler. Bir kantarda tartamadım ben beni, ben beni.